Herkese merhaba. Bugün ilk kez farklı bir içerikle karşınızdayım ve bu mikrofonu size tanıtmaya çalışacağım. Yabancıların Fifine, Türkiye'de ise Fifine ya da Fifine olarak bildiği Fifine A M sekiz podcast mikrofonunu sizlere tanıtacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Bilindiği gibi Siyasi Tarih Arşivi olarak yakın döneme ilişkin yaptığım röportajların yanı sıra bir de böyle masa başı bir podcast yayınıyla karşınıza gelmiştim. Ve kullandığım mikrofon hakkında çok soru gelince ben de bir ürün tanıtımı videosu yapmak istedim. Şunu hemen belirteyim ki bu bir reklam videosu değil, tamamen benim kendi paramla aldığım ve memnun kaldığım bir ürünün tanıtılması amaçlanıyor. Arkadaşlar, bu ürün tanıtımını yaparken karşılaştırmalı bir yol izleyeceğiz. Aynı zamanda yakamda bulunan Saramonic Blink beş yüz Pro mikrofonuyla karşılaştırmalı bir biçimde gideceğiz. Şunu da yine hemen belirteyim ki ikisinin amacı farklı. Ancak ses kalitelerini de bir karşılaştırmakta yarar gördüğüm için böyle bir hazırlık yaptım. İlk önce bu mikrofon hakkında bilgi vereyim. Türkiye'de A M sekiz adıyla, yurt dışında ise A M sekiz ve A M sekiz T olarak e, satışa sunuluyor. Buradaki farklılık mikrofondan kaynaklanmıyor. Tamamen şu konsoldan kaynaklanıyor. Eğer A M sekiz alırsanız sadece masa konsoluyla birlikte geliyor. Ama A M sekiz T alırsanız bu şekilde bir konsolla karşınıza geliyor. Ben üründen genel olarak memnun kaldım. Sadece bir iki olumsuz eleştiride bulunacağım. Ee, ilk önce olumluları söyleyeyim size. E, altta R G B ışıklar var ve bu ışıklardaki rengi istediğiniz gibi şuradaki dokunmatik tuştan seçebiliyorsunuz. Eğer uzun basarsanız kapanıyor. Aynı zamanda şurada iki tane tuş var. Bunu göstermeye gerek yok. Bir tanesi kulaklığın ses seviyesini, diğeri de mikrofonun ses seviyesini gösteriyor. Şuradaki dokunmatik kısma dokunursanız ses gelmiyor. O yüzden buraya elinizin çarpmamasına dikkat edin. Mesela şimdi ise beni duyabiliyorsunuz. Mikrofonun yapısı plastik, şu kısım ise metalden oluşuyor. E, kondenser mikrofon olduğu için sesi sadece bu şekilde karşıdan çok daha net alıyor. Eğer uzaklaşırsanız ses daha az gelmeye başlıyor. Yakınlaştıkça sesin netlik seviyesi ve kalite seviyesi artıyor. Olumsuz özelliklerinden bahsedeceğimi söylemiştim. Hemen şunu söyleyeyim. Ses olayıyla profesyonel bir şekilde ilgilenenler daha fazla olumsuzluk bulabileceklerdir. Ancak benim gibi yarı profesyoneller, bardağın dolu tarafından bakarsak eğer, e, için bence çok fazla bir olumsuzluk yok. Benim kendi gördüğümden bahsedeyim. Elinizi masaya vurduğunuzda veya yavaş bir şekilde koyduğunuzda bu, e, konsol titreşime geçiyor ve buraya ses aktarıyor. Örneğin Mutlaka sesi duymuşsunuzdur ki önceki iki videoda kitap tanıtımı yapmıştım. Kitapları sert bırakınca bir titreşim var. Bunun için de önerim şu: bağlantıyı kullandığınız masaya değil de yanda bir sehpa olabilir vesaire benzer bir şey olabilir. Oraya yaparsanız eğer bence daha iyi bir sonuç alırsınız. Şimdi isterseniz bir de Saramonic Blink beş yüz Pro ile bir karşılaştırma yapalım.
Herkese merhaba. Şu anda sesim Saramonic Blink beş yüz Pro'dan geliyor. Bilmiyorum e, aradaki farkı nasıl görüyorsunuz?
Şimdi ise sesim Fifine A M sekiz mikrofonundan geliyor.
Şimdi sesim Saramonic mikrofondan geliyor.
Şimdi sesim Fifine A M sekiz mikrofonundan geliyor.
Şu an Saramonic mikrofondan konuşuyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Şimdi Fifine'den konuşuyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet arkadaşlar, benim genel olarak sizlere bu mikrofon hakkında söyleyebileceklerim bunlardı. Bence fiyat performansının üzerinde bir ürün. Onu da söyleyeyim. Ee, alınır mı? Kesinlikle alınır. Fiyatı da yani uygun bence Türkiye'ye göre. Ee, tabii bu biraz da bütçenizle alakalı. Ben her ne kadar yurt dışından getirsem de Türkiye'de de dört bin liradan altı bin liraya kadar uzanan bir satış bandında satıldığını gördüm. Tabii kaliteli ses arıyorsanız birazcık da fazla para vermeniz gerekiyor açıkçası. Küçük, yani meblağları küçülttükçe kalite de ona göre küçülüyor takdir ederseniz ki. Bunun hakkında başka sorularınız olursa ve benim cevaplayabileceğim sorular olursa yorumlarda belirtirseniz ben de cevaplamaya çalışırım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.